Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Gönen hemen yanımız, havadan şimdi drone'la da görüyorsunuz. Hemen bitişinde Hasanbey Köyü var. Gönen'le bütünleşmiş artık yani burası. Üniversite hemen fakülte arkasında. Garaj buraya çok yakın olacak. Doğal gaz kapıya gelmiş. Doğal gaz var artık bu bölgede. Burada da 302 metre kare, 303 metrekare, 302 küsuratı da var, 303 metrekare. %50 imarlı bir arsamız var. Sebze meyve ekilmiş, çok güzel. Sınırları yaklaşık buraya kadar geliyor. Şu baraka diyeyim. Oraya kadar geliyor. Burası yol. Burası yol açılacak buradan. Bakın Çanakkale Biga yolu. Araçların geçtiğini görüyorsunuz. Burası köşe bir parsel. Burada doğal gaz geldi bu köye. Doğal gaz gelince de çok bir hareketlilik oldu köyde. Arsa fiyatlarında. Zaten hemen Gönen'in bitişinde olması, Gönen'in de bitişinde en yakın mahalle olması nedeniyle yerimiz burası. Araçları görüyorsunuz. Çok yakın. Köyde oturmak, köyde yaşamak, köy hayatı bu sevgili dostlarım. Bakın sebzeler, meyveler hepsi olmuş.
Envai çeşit içinde biberleri, domatesi, patlıcanı, her şeyi var. Burada da 302-303 metrekare bir arsamız var. Buradan yolumuz devam edecek. Buradan yol çalışması devam edecek. Hemen bakın arsamızın hemen yanında tavuklarımız çok güzel. Tavuklarımız, köy hayatı bu. Bakın bal kabakları olmuş. Envai çeşit. Burada küçük tavuk. 3-5 tavuk bakabilirsiniz. Bahçenizi bu şekilde yemyeşil yaparsınız. Burada %50 imar az değil. Yaklaşık 150 metre, 180 metre civarında burada iki katlı ev yapma şansınız var. Balkonlarla beraber iki katlı ev yapma şansınız var. Mimar ve mühendislerimizden aldığımız bilgiye göre o kadar ev yapabiliyorsunuz. Bahçe payı bırakıyorsunuz. Sakinlik istiyorsanız köyün çıkışında, köyün sonunda ama Gönen'e de yakın olsun. Ben de sakinlik istiyorum. Burada meyvemi, sebzemi aynı bu şekilde yapayım. Kendime de bir ev yapayım, iki katlı diyorsanız çok uygun bir arsa. Ya bu köyde arsa bulmak çok zordur. Bu köylerde arsa bulmak, hele yakın köylerde arsa bulmak çok zordur. Bakalım bu arsamız da kime nasip kısmet olacak. Bugünlerde çok güzel insanları bir araya getiriyoruz. Komşuları bir araya getiriyoruz. Çok güzel olaylar yaşıyoruz. Yani inşallah buraya da güzel bir insan, güzel bir komşumuz olur. Burada mutlu mesut yaşar. Bakalım bu arsamız kime nasip kısmet olacak. Köyümüze, mahallemize şehir içi minibüs hatları evimizin hemen arka tarafında 50 metre arkasından dolmuş duraklarımız var. Gönen zaten bitişik 1-2 kilometre Gönen'e yürüyerek dahi insanların gelip gittiği bir yer burası. Etrafındaki evleri, şimdi drone çekiminden zaten etrafındaki evleri, köyü, köyün güzelliğini, mahallenin güzelliğini görüyorsunuz. Bahçeli bir arsam olsun. Ben de kendime göre bir ev yapayım ama tek katlı ama iki katlı. Ama kendime bir bahçe yapayım, buraya konteyner kurayım, elektrik suyunu alayım diyorsanız tam da yeri burası. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak sevgili dostlarım. Bizi izlemeye devam edin. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Bir de şunu söyleyeyim. Bu köyde her şey var. Marketleri, Alışveriş merkezleri, bütün kahveleri, ilkokulu, ortaokulu her şey var. Zaten şehir içi minibüsler de hemen kapınızın önünden geçecek. Kadastro parsel uygulamasından da şimdi size Ender kardeş yerin durumunu, konumunu sizlerle paylaşacak. Fiyatını açıklamada yazacağız. İrtibat telefonlarımız ise altta yazıyor. Benim de böyle bir yerim olsun. Ben de böyle bir yer istiyorum. Böyle bir yere ihtiyacım var diyorsanız tam da yeri burası. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Videoları izlemeye devam edin. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.